Geleceğini Şimdi Yönet projesi, Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı, Experian Türkiye ve Habitat Kalkınma ve Yönetişim Derneği ortaklığında gençlerin hesaplanabilir risk ve sorumlu borçlanma konularında farkındalık kazanmaları amacıyla başlatılmış bir projedir.
Bizim temel amaçlarımızdan biri girişimciliği desteklemek ama girişimciliğin de en olmazsa olmaz özelliklerinden biri finansı doğru kullanarak geleceğine bilinçli bir şekilde yatırım yapmaktır.
Özellikle mevcut finansal araçların nasıl kullanılacağı konusunda bilgisinin zayıf olduğunu düşündüğümüzden ve hatta sorumsuz kullandıklarını düşündüğümüzden bu projeyi başlattık.
I would emphasize the importance of financial awareness on which the center is working right now, as we believe that there is a lesson that we've learned out of the crisis, which means the importance of controlling, managing financial risks.
Kredi risk analizleri doğrultusunda 10 pilot ilimizi belirledik.
İstanbul, Yalova, Kocaeli, Trabzon, Eskişehir, Ankara, Kayseri, Adana, İzmir, Denizli, Erzurum, Gaziantep, Adıyaman.
Experian Türkiye olarak Geleceğini Şimdi Yönet projesinin müfredatının hazırlanmasında katkıda bulunduk.
Eğitim müfredatı. Kredi nedir? Dünya ve Türkiye ile ilgili kredi istatistikleri, nakit kanalları, kredilendirme sisteminin yapısı, sistem içerisindeki oyuncular. Yeni dönemde Kredi Kayıt Bürosu risk raporu ve risk merkezi. Kredi neden kullanılır? Kredi hangi kriterlerle verilir? Doğru müşteri nasıl seçilir? Gençler için kredi seçenekleri. Kredi veren kurumun sorumlulukları, kredi başvurusunda bulunan kişinin sorumlulukları.
Gönüllülerin kendi akranlarını eğitebilmeleri için eğitmen eğitimi düzenlendi. Belirlenen üniversitelerde Experian uzmanları seminerler vermektedir.
Projenin ikinci ayağını ise yerel eğitimler oluşturmaktadır. Eğitmen eğitimi sonrasında gönüllü eğitmenlerimiz kendi yerellerinde akranlarına yerel eğitimler vererek projeyi yaygınlaştırmaktadırlar.
Gönüllülük bizim öncelikli hedefimiz. Gönüllülük kültürünü güçlendirmeyi hedefledik. Bu doğrultuda gençlik meclisleri başta olmak üzere gençlik örgütlenmesi gönüllü gücünü koyuyor.
Üniversite öğrencileri, üniversite kulüp üyeleri, gençlik STK üyeleri, girişimci adayı gençler, gençlik meclisleri üyeleri, yeni mezun olmuş üniversite öğrencileri, iş arayan gençler, kamu ve özel sektörde çalışan gençler ve örgütlenmemiş gençler projenin hedef kitlesini 18-30 yaş arasındaki tüm gençler oluşturmaktadır.
Girişimcilerin temel özelliklerinden biri fikir geliştirmek ama fikri hayata dönüştürmek için de kredi bulmaktır. Onun için bu proje biraz da geleceğe yönelik fikri olan insanların kredilendirme konusunda doğru ve bilinçli bir adım atmaları gerektiği konusunda bir yol haritası çiziyor.
Yeni iş kurmalarına, kurdukları işi büyütmelerine faydalı olabilecektir.
It is important to build that capacity of people to manage their future now, as resources that are available now may not be there tomorrow unless people know how to manage them.
Sen de bizlere katıl, geleceğini şimdi yönet.